Şimdi çocuklar ben düşündüm taşındım. Bu Ergun'un bizim aileye damat olabilmesi için...
İç güveysi olması lazım.
Tamam, onu kabul etti zaten.
Bir dur sen, bir dur. Hemen karışma, hemen savunma.
Tamam ya, iç güveysini geçiyoruz zaten. O olacak zaten. O mecbur. İç güveysi mecbur zaten. Şimdi Ergun'un bu aileye damat olabilmesi için...
Evet baba.
Şu anda yaptığı bütün işleri bırakacak ve kendine S S K'lı bir iş bulacak. Bu kadar. Ondan sonra ancak bu aileye damat olarak girebilir. Hadi afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin Fehmi'ciğim.
Ha. S S K'lı bir iş. Tam Ergun'a göre.
Ama ben dedim. Ben hep diyorum. S S K önemli.
Ha, bütün bunlar hep senin başının altından çıkıyor değil mi anne?
Şşş. Ben ne yaptım ayol? Allah Allah. Ben bir şey söyleyebiliyor muyum çocuğum? Ben ağzımı açabiliyor muyum? Buyurun. Babanız söylüyor. Sadece gücünüz bana yetsin zaten. Sadece bana yetsin.
Vay be. S S K'lı iş, iç güveysi falan. Ablam dünyanın en zor hatunu oluyor. <laughs>
Çam şimdi bunu kafana.
Yağlı. Annem kızar. Dedim bak. Yağlı. Yağlı şey yapılır mı ya?
Ergun bu müjdeli habere çok sevinecek. Çok. Bayılacak.
Lay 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 lay.